İyi akşamlar herkese. Paris'teyiz. Eyfel Kulesi'nin hemen yanı başındaki tünel çıkışındayız. Burası çok ünlü bir kişinin, yani İngiliz Kraliyet Ailesi'nin ex gelini Lady Diana'nın öldüğü tünelin çıkışı. Tam buradan çıkmak üzereyken Paris'te hazin bir kaza geçirerek ölüyor. Bana göre öldürülüyor. Bu da Lady Diana'nın anısına yapılmış bir anıt. Üstünde gördüğünüz gibi kilitler var. Görüyorsunuz. Her tarafında böyle kilitler var. Ziyaret edenler buraya böyle bu şekilde kilit takıyorlar. Çiçek bırakıyorlar. İşte burada da Paris'in Lady Diana'ya minnet duygularını anlatmak için yapmış olduğu bir anıt. Burada da yine Lady Diana ithafen yapılmış bir yazı var. Mumlar bırakılmış. Burada da yine aynı yazılar. Bakın çiçekler bırakılmış. Evet. Yine bakın. Şöyle yazıyı da göstermek istiyorum size. Evet. Lady Diana'nın adına yapılmış olan bu güzel anıtı ve hemen karşısındaki tünel çıkışını görüyorsunuz. Yani tünelin çıkmasına çok yakın bir ara, bakar mısınız? Tam bunun, tam şunun altında, tünelin içinde öldüğü yer, öldüğü nokta. Ve sadece şuradan Çıkıp şuradan çıkıp gideceği zaman elim kazayı geçirtiyorlar. Yani öyle bir kazanın olması mümkün değil. Öldürülmüş olması ihtimali bana göre çok daha yüksek. Hele de burayı gördükten sonra artık benim için tescillenmiş durumda. Evet, Eyfel Kulesi'nin karşısındayız. Ne tesadüf ki bu tünelin çıkışının ilerisinde bir ev var. Orası da Cem, biliyorsunuz, Cem Uzan'ın evi var. Evet. Bu noktayı da görmenizi istedim. Tünel ve tünelin altındaki tam Lady Diana'nın öldüğü nokta. Ve Diana adına yapılmış olan bu anıt. Çünkü Fransa'da, Paris'te İngiliz olmasına rağmen çok sevilip sayılan ve Fransa'nın sahip çıktığı yegane insan. Evet. Bir sürü de gelen var, ziyaret eden var. Burası da artık Paris'in yeni simgelerinden biri olmuş. Efendim, Zülal kanalında kalın. Daha yapılacak, gözülecek çok yer var. Bir not daha vereyim size. Şanzelize'den geçtik. Ünlü bir cadde. Ve biz burada 83 kişi, yani 83 aile yaşıyor daha doğrusu. Onun dışında hiçbir satılık ev yok. Ev tutmak, kiralamak da mümkün değil. Tüm ünlü markalar orada sıralanmış mağazaları. Ve gerçekten hepsi birbirinden güzel. O 19. yüzyıl binalarında oturuyorlar. Evet. Karşısı da, burayı da anlatayım hemen geçmeden. Burası Moskova Büyükelçiliği'nin yeri. Burayı almak için ta Fransa Devleti ile Rusya büyük bir çekişmeye giriyorlar. 83 yıl kadar bir 83 yıl düşünün dava sürüyor ve bu arsayı Moskova kendi topraklarına katıyor. Şu gördüğünüz bina Ruslara ait ve burası şu an Rusya'nın Fransa'daki, Paris'teki anakarası. Evet, Zülal kanalında kalmaya devam ediyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.